Merhabalar, ben Oğuz. Bugün Kimetsu no Yaiba'da benim en sevdiğim karakterlerden biri olan Nezuko'nun hayatıyla karşınızdayım. Kimetsu no Yaiba bana göre bayağı karakter zenginliği olan bir yapım. Nezuko da hiçbir repliği olmamasına rağmen en çok sevilen karakterlerden biri. Videoya başlamadan önce kanala abone olup paylaşarak bana destek olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de eksik etmeyin. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Bu videoda mangadan bolca spoiler olacak. Mangayı okumadıysanız şimdiden uyarıyorum. Nezuko, Kamado ailesinin en büyük kızı olarak ağabeyi Tanjiro ve diğer kardeşleri ve annesinin yanında bir dağda büyüdü. Ailesinin ölümünden önce büyük bir ihtimalle küçük kardeşlerine bakıcılık yapıyordu. Annesine yardım ediyordu bu şekilde. Tanjiro genelde ailenin geçimini sağlamakla sorumluyken Nezuko genellikle annesine evde yardım ediyordu. Ailesi biraz fakirdi. Nezuko bazen kardeşlerinin geri kalanının yeterince yiyeceğe sahip olduğundan emin olmak için yeni kıyafetler gibi şeyler almak istemiyordu. Bu durumdan şikayetçi de değildi. Ailesine yardım etmekten çok memnun birisiydi. Bir iblis saldırı sırasında neredeyse tüm ailesinin öldürülmesinden sonra Nezuko bu saldırıyı yapan kişi olan Muzan tarafından iblise dönüştürüldü. Başta bayağı vahşi bir karakterdi. Ailesinden kalan son kardeşine bile saldırmıştı. Ama hızlıca aklı başına geldi ve Hashira ona zarar vermeye çalıştığında kardeşini Giyu Tomioka'dan korumak için hızla atıldı. Kavga sırasında baygınlık geçirdi. Yıldıktan sonra kardeşi Sakonji Urokodaki adında bir adamla buluşma talimatı almıştı. Nezuko önce Tanjiro tarafından ölü ailelerine saygılarını sunmak için götürüldü. Daha sonra güneş doğduğu için yakınlardaki bir mağaraya saklandı ve erkek kardeşinin gündüz seyahat edebilmesi için onu taşıyacak bir şey bulmasını bekledi. İki kardeş Sakonji'nin evine doğru yola çıktılar. Yolda giderlerken bir aileyi öldüren bir iblisle karşılaştılar. Tanjiro burada hemen iblise saldırdı, baltasıyla çenesine vurdu. Ama iblisin yarası hızlıca iyileşti ve iblis yenilenme yetenekleriyle övündü. Öfkelenen iblis Tanjiro'nun üstüne atladı ama burada Nezuko abisini kurtaracaktı. İblisin kafasına öyle bir tekme attı ki kafasını kopardı. İki kardeş beraber bu iblisi etkisiz hale getirmeye başardılar. Kafasını bir ağaca sabitlediler ve vücudunu da dağdan aşağı attılar. Ama burada Sakonji ortaya çıktı ve onlara bu yöntemle bir iblisi öldüremeyeceklerini söyledi. Tanjiro iblise son darbeyi vurmakta tereddüt etti. En sonunda güneş doğdu. İblis güneşte yok oldu. Sırada güneşten kaçan Nezuko da eve girdi. İki kardeş daha sonra Sakonji'nin yanında kalacaklardı. Sakonji Tanjiro'yu eğitmek için kabul etmişti. Nezuko burada tam iki yıl boyunca uyudu. Tanjiro'nun iblis avcısı olabilmesi için mülakata girmesi gerekiyordu. Bu mülakata gidene kadar Nezuko uyudu. En sonunda Tanjiro mülakatı geçti ve eve geri döndü. Ve geri döndüğünde de Nezuko'yu uyanmış bir şekilde buldu. Tanjiro'yu gören Nezuko ona hızlıca koştu ve sarıldı. Bu süre zarfında Sakonji'nin Nezuko üzerinde bir hipnoz tekniği kullandığını öğrendik. Nezuko'ya tüm insanların ailesi olduğunu, bu nedenle onları koruması gerektiğini, ayrıca tüm iblisleri de ölmesi gerektiğini söylemişti. Nezuko abisine ilk görevinde iblisleri yenmede yardım ettikten sonra uyumaya başladı. Nezuko'nun içinde bulunduğu kutuyu Tanjiro Zenitsu'ya emanet etmişti.
Daha sonra Inosuke iblis kokusu alabildiğini ve kutunun içinde iblis olduğunu söyledi. Zenitsu kutuyu vücuduyla korudu. İlerleyen bölümlerde Nezuko abisiyle beraber Rui ile savaştı. Önce Rui'nin iplerine karşı kardeşine kalkan oldu ama daha sonra yakalandı ve Rui tarafından bir ağacın tepesine baş aşağı bağlandı. Burada kan kaybından dolayı uykuya daldı. Nezuko'nun annesinin ruhu Nezuko'ya abisinin ona ihtiyacı olduğunu, onu kurtarmak için yardım etmesini istedi. Nezuko bir anda uyandı ve daha önce Tanjiro'nun kılıcına bulaşan kanı sayesinde Tanjiro'nun Rui'ye yaptığı saldırı güçlendi. Savaştan sonra Shinobu onu özel tekniğiyle zehirlemeye çalıştı ama Giyu Tomioka tarafından engellendi. Tanjiro Nezuko ile beraber olay yerinden kaçmaya çalıştı ama Kanao tarafından durduruldu. Burada Tanjiro Nezuko'ya Kanao'ya saldırmasını değil de ondan kaçmasını söyledi, hayatını kurtarmasını söyledi. Nezuko Kanao'nun saldırılarından kurtulmak için vücudunu küçülttü. Arada en başta söylemeyi unuttum. Parantez açıp söyleyeyim bunu. Nezuko vücudunu büyütüp küçültebiliyor. Ama en sonunda Nezuko'yu yakalayamadan önce İblis Avcıları karargahından bir emir geldi. Nezuko ve Tanjiro oraya götürülecekti. Nezuko kutusunda uyurken kendisini kışkırtmak için bıçaklayan Sanemi tarafından uyandırıldı. Nezuko'nun tehlikeli olduğunu kanıtlamaya çalışan Sanemi kanını onun için yem olarak kullandı. Nezuko burada ailesini hatırladı ve onun kanına yüz çevirdi, ona saldırmamayı tercih etti. Bıçaklanarak uyandırıldığı için de Sanemi'ye çok sinirliydi. Ama sınavı en sonunda başarıyla geçmeyi başarmıştı ve abisiyle beraber kelebek konağına götürüldü. Nezuko Rui'ye karşı olan savaşta gücünü kullandıktan sonra gücünü geri kazanabilmek için çok uzun bir zaman boyunca uyudu. Muzan genellikle kan verdiği iblislerin yerlerini ayırt edebiliyordu. Ama Nezuko'nunkini bilemiyordu çünkü aynı Tamayo gibi Nezuko'nun da bağı kopmuştu. Suke, Zenitsu ve Tanjiro iyileştikten sonra yeni görevlerine gitmişlerdi. Görev sırasında Nezuko kutusundan çıktı ve uyurken bir insanı boğan Rengoku ile karşılaştı. Kardeşinin başını okşayarak uyandırmaya çalıştı ama onu uyandırmayı başaramadı. Burada hayal kırıklığı yaşadı. Kardeşinin kafasına sertçe vurdu. Kafasına o kadar sert vurmuştu ki Tanjiro'nun da kafası taş gibi Nezuko'nun alnı yarıldı. Burada Nezuko sayesinde Tanjiro uyanmayı başardı. Nezuko Zenitsu ile beraber trendeki insanları korudu. Tenmo'nun yenilmesinden sonra Rengoku ve Akaza arasındaki kavga sırasında Zenitsu'nun kollarında uyuyakaldı. Rengoku ölmeden önce Nezuko'yu trendeki insanları koruduğu için İblis Avcıları Birliği'nin bir üyesi olarak kabul etti. Zenitsu da onu gün ışığından korumak için kutunun içine koydu. Daki ile olan dövüş sırasında çok değişik bir yeteneğe uyandı. Gyutara'nın ölümcül zehrini etkisiz hale getirebiliyordu. Birçok iblis avcısını ölümün eşiğinden kurtarmakta etkili oldu. İlerleyen bölümlerde Nezuko güneş tarafından neredeyse yok ediliyordu. Ama Muzan'ın bulmak için seneler boyunca çok uğraştığı bir şey olan güneşe karşı bağışıklığı olan bir iblis haline geldi. Genya'ya Hantengu ile olan savaşında da yardım etti. Daha sonra Tamayo'nun ilacını aldı Nezuko.
Sakonji'nin bakımı altındaydı. İlacı almadan önce Sakonji'yi görünce de çok sevinmişti. Nezuko yatarken sanki bir şeyler sezmiş gibi ayağa kalktı. Sakonji kıza neyin yanlış olduğunu sorarken kız ormana doğru koşmaya başladı. Görünüşe göre Tanjiro'nun yaklaşan ölümünün farkındaydı ve ona doğru gidiyordu. Endişeli ve ne yapacağını merak eden Kiriya ona geri gelmesi için bağırdı. Ama daha sonra babasının Nezuko'nun istediği şeyleri yapmasına izin verme sözlerini hatırladı ve onun gitmesine izin verdi. Sakonji hala Nezuko'yu takip ediyordu ama Nezuko onun için çok hızlıydı. Daha sonra bir uçurumdan aşağı atladı ve aşağıdaki ormana güvenli bir şekilde inmeye başardı. Nezuko şehre doğru koşarken değişim geçirmeye başlamıştı. Sağ gözü insan olduğu zamanlardaki haline geri gelmişti, saçları tamamen siyaha dönmüştü. Nezuko, Muzan'ın ailesini katlettiğini hatırladı ve öfkelendi. Daha sonra kardeşi Tanjiro'nun onu nasıl karda taşıdığını, paniklediğini ve çaresizce hayatını kurtarmaya çalıştığını hatırladı. Yol boyunca edindiği her müttefiki ve arkadaşı, Sanemi'nin onu bıçaklaması da dahil olmak üzere onlarla paylaştığı her hassas anıyı hatırlıyordu artık. Dönüşümü devam ederken elleri insan olmuştu. Tanjiro savaş sonrasında baygınlık geçirmişti. Ayıldığında kardeşinin ona abi diye seslendiğini duydu. Tanjiro hasta yatağında yatarken Nezuko yanı başında oturuyordu. Abisine kendisinin tamamen iyi olduğunu söyledi. Tanjiro suçluluk duygusu içindeydi hala. Nezuko abisine hiçbir şey için özür dilememesini söyledi. Abisinin iblis olduktan sonra tekrardan insan haline dönüşmesinden dolayı çok mutluydu. Nezuko daha sonra Sanemi ile karşılaştı. Nezuko ile konuşan Sanemi ona baktığında kardeşini gördü. Soğuk birisi olan Sanemi'nin yüzünde ufak bir gülücük belirdi ve Nezuko'ya kendine iyi bak diyerek oradan ayrıldı. Daha sonra Zenitsu, Tanjiro ve Inosuke ile beraber ailesinin mezarını ziyarete gitti. Bu videoda buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.